Darıldım sonra barıştım. Hayat kısa, yol uzun, ben alim.
Selam Sıla, ben Beyazıt. Yaptıkların hiç hoş değil, ticari.
Bilenlere de danıştım. Hiçbiri ne alim ne zalim.
Ben de bu sektörde çalıştım. Ne alim ne zalim, gemilerde talim.
Aman yine mi olmamış? Devam tamam olmamış çilem daha dolmamış.
Ulan adam dövmek doğru mu? Dalmak bize zor mu? Sılam? E bu herif hiç olmamış.
Vaziyetler hayra alamet değil de durdum. Düşündüm yine niye beni buldu eziyetler, aklımı nerede düşürdüm.
Bu Bayezidler burada dururken Berkcanlarla süründün. Kız şova ilk kez geldiğinde sen bir gözüme güzel görüktün. Bir hadi kurban başlık paran derelere yüklensin. Helalime yan bakana cümle alem hey hey hey.